Aslan yavrusu Ömer çok meraklıydı. Keşfetmeyi çok severdi. Orman onun oyun alanıydı. Her gün Ömer için bir maceraydı.
Ormanda birçok arkadaşı vardı. Ağaçların arasında saklambaç oynarlardı. Güneş ışığında kelebeklerin peşinden koşarlardı. Ömer cesur ve kibar bir aslandı. Her zaman başkalarına yardım etmek isterdi. Arkadaşları onu çok severdi. Her zaman Ömer'e güvenebileceklerini biliyorlardı. Bir sabah Ömer ve arkadaşları oyun oynuyorlardı. Çok eğleniyorlardı. Birden bir ses duydular. Hafif bir ağlama sesi geliyordu.
Bu ses neydi?
Sanki şu ağaçtan geliyordu.
Ömer cesurca öne çıktı. Ağacın dallarına doğru baktı.
Yukarıda bir yavru kuş var. Yuvasından düşmüş. Ona yardım etmeliyiz.
Tavşan ve sincap korkmuşlardı.
Ağaç çok yüksek.
Oraya tırmanamayız.
Ömer arkadaşlarının korktuğunu biliyordu. Ama yavru kuşu orada bırakamazdı.
Cesur olmalıyız. Kuşa hep birlikte yardım edebiliriz. Biliyorum yapabiliriz.
Ömer'in cesareti arkadaşlarına biraz umut verdi.
Ne yapabiliriz ki?
Deneyebiliriz.
Ömer bir an düşündü.
Sincap, sen en iyi tırmanıcısın. Ağacın yarısına kadar tırmanabilir misin?
Sincap derin bir nefes aldı.
Tavşan, sen yükseğe zıplayabilirsin. Beni sincapa kadar çıkarabilir misin?
Tavşan başını salladı. Dizlerini büktü ve zıpladı. Ömer tavşanın sırtına tutundu. Sincap'a ulaştılar. Sincap dikkatlice Ömer'i yukarı kaldırdı. Ömer yavaşça yavru kuşu aldı. Onu patilerinde güvenle tuttu. Birlikte ağaçtan aşağı indiler. Yavru kuş Ömer'in patilerinde hafifçe cıvıldadı. Ömer yavru kuşu dikkatlice yuvasına geri koydu. Anne kuş yakındaki bir daldan izliyordu. Bebeğinin yanına uçtu. Mutlu bir şekilde cıvıldadı ve yavrusuna sokuldu. Ömer, tavşan ve sincap içlerinde sıcak bir şey hissettiler. İhtiyacı olan birine yardım etmek için birlikte çalışmışlardı.
Başardık.
Ömer arkadaşlarına gülümsedi.
Gördünüz mü? Birlikte çalıştığımızda her şeyi başarabiliriz.
O günden sonra Ömer, tavşan ve sincap başkalarına yardım etmeye devam ettiler. En küçük iyilik hareketinin bile büyük bir fark yaratabileceğini öğrendiler. Orman biraz daha parlak hissettirdi. Hayvanlar birbirlerine biraz daha yakın hissettiler. Ömer'in cesareti hepsine ilham vermişti. İyilik tüm ormana yayılmıştı.
Video hoşunuza gittiyse bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.